<clears throat> Evet, full yapılmış. Yani full'e yakın aslında, full değil de. Bu da <clears throat> 6. ünite. Bakın, what is işte boşluk in Turkish. Yani bir kelimenin bize Türkçesini soruyor. O zaman Türkçesi fasulye olan kelime hangisi? Tabii ki bean. Bunda bu geçiyordu kitapta galiba. <clears throat> Yani öğrendik aslında. Evet, devam ediyorum. Evet, bu da full'e yakın. Katlamak, fold katlamak demek, orada katlamıyor. Diğerleri doğru bakın. Water sulamak, pour dökmek, plant dikmek, ağaç dikmek daha doğrusu. Fold zaten katlamak. Fold the paper diyorduk ya. Hatırladınız değil mi? Evet, devam. Evet, bu da full. Zaten bakayım ilk şey, bak <clears throat> ilk kelimede ne diyor? Cut, yani kesmek değil mi? Cut. Cut'ı biliyoruz biz. Ta ikinci sınıftan mı? Yok. Üçüncü sınıftan beri biliyoruz onu. Kesmek deyince zaten bir tane resim var. Gayet kolay bir soruymuş bu da. Bu niye böyle oldu gençler?
Bak, birinci resimde iki tane kedi koltuğun üstünde. İkincide gri olan aşağıda. Üçüncüde yine ikisi üstte. Dördüncüde ne olacak? Gri kedi yine aşağı gelecek. Bu çok zor değil ya bu çocuklar ya. Fotoğrafını çekeyim şunun. Bir dakika bekle. Ya çok zor değil ki ya. Bak üst işte üstünde, altında, üstünde, altında olacak. Under olacak. Tamam, soruda hata yok ya. Yani var ya, kolay soruları yapamıyorsunuz. Zor soruları yapıyorsunuz ya. Çok garip ya. Benim dörtlerim garip yani. Bu soru zordu. Yaptınız. Az önceki soru kolaydı. Ama orada niye full gelmedi ya? Evet, bu da full. Tamam. Sıkıntı yok. Kolay bir şey. Tamam. Shake the bottle. Tamam. Evet, devam ediyorum. Gönderiyorum.
Bunda da birazcık tuhaf. Ya bottle şişe, some water su, some paint boya, boya istiyor. Boya lazım diyor. Boya da orada işte bak yeşil var, turuncu var, mavi var. Ama makasla ilgili bir şey yok ki. Makası da öğrendik biz. Neyse tamam devam. Bunu, niye böyle oldu bu ya? Aa burada bir dakika bir dakika dur. Az dur. Kitap nerede? Göremiyorum ki ya balkonda karanlıkta ya. Kitap nerede? Ne diyor? Resimde noktalı yere getirilemez. Nasıl bir soru yapmışım ben ya? Getirilemez. It is behind the box. Hangisi getirilemez? Kitap nerede? It is on the table. Bu gelebilir. Under the box. In front of the table. Behind the... Bu soru hatalı. Bu soru hatalı. Bu soru yanlış olmuş. Ben bunu niye böyle yaptım ben bunu? Bu gözden kaçmış. Bu benim hatam. Sizin hatanız değil bu. Tamam bunu geç.
Bu soru zormuş. Yani tamam bu kabul ediyorum, zor. Öğrenmediğimiz kelime de var. Değişik bir soru. Zor. Şimdi anlatayım ben size bunu. Videoya atarım zaten. Anlamlı cümle oluşunca hangisi dışarıda kalır? Şimdi bakın, put koymak, yerleştirmek, koymak. Pebbles çakıl taşı. Çakıl taşı. Put the pebbles. Put the pebbles. Put the pebbles yani çakıl taşlarını koy. Peki şimdi into var. In'i biliyoruz biz. In'i öğrendik ama into'yu öğrenmedik. Ama in'den akıl yürütebilirdik. İçerisine demek. Yani in içinde demek, into içerisine gibi. Put the pebbles into jar. Bir tane kavanoz var. Jar biliyoruz onu. Jar, kavanoz. Yani pebbles'ları, şeyleri, çakıl taşı kavanozun içine koy diyor. Ama line up, zaten line up'ı öğrenmedik. İyi de cevap burada yine kırmızı. Bir dakika dur. Ha, tabii line up, evet doğru. Yani line up dışarıda kalır. Ama bu soru zormuş ya, bunu anladım. Neyse tamam. Şeyde gruba yazarım, tamam mı?
Şükür bir full gördüm ya. Vallahi full gördüm, böyle mutlu oldum. Birden bir moralim bozulmuştu ya. Neyse. Tamam, gruba yazacağım ya. Bakın şimdi sonuç olarak şu. Bir soru beni üzdü. Bir soru üzdü. Bir soru benim hatam. Yanlış hazırlanmış. Öyle soru olmaz. Gözümden kaçmış. Bakın bir soru beni üzdü. Sizin hatanız. Bir soru benim hatam. Bir soru da çok zormuş. Hakkınızı helal edin. Şimdi bir bakalım şeye. Podyuma gidelim. Podyumda kimler var?